Herkese yeniden merhabalar. Bugün tam kapsamlı bir dolgu yapıldığında hekime hangi malzemeleri veriyoruz? Bu malzemeleri anlatacağım size. Arkadaşlar, dolgu yapılacağı zaman hekime ilk olarak bir frez veriyoruz. Tabii ki sizin hekiminizin tercihine göre vereceğiniz frez değişebilir. Kavite açıldıktan sonra hekime çift aşamalı veya tek aşamalı bond veriyoruz. Eğer ki çift aşamalı bond veriyorsak arkadaşlar, önce primer, sonra bond veriyoruz. Bunları ayrı ayrı bond çubuklarıyla veriyoruz. Tek aşamalı bond vereceksek bir tane bond çubuğunda vermemiz yeterli. Sonrasında verilen bondu ışınlıyoruz. Eğer ki diş duvarı kırıksa arkadaşlar, hekim bizden matrix bantları bekleyebilir. Matrix bantları renk çeşitliliği gösterebilir. Şu anda mevcutta bende olanlar bunlar arkadaşlar. Diş boyuna göre seçiyoruz bunu. Eğer ki diş boyu darsa mavi, uzunsa yeşil veriyoruz. Hekim bu matrix bandını dişe, matrix bandının böyle bir aleti var. Bununla yerleştiriyor. Sonrasında eğer ki diş eti seviyesini belirlemek gerekiyorsa hekim seçiyor bunu arkadaşlar bu arada. İsterse bizden kamalar veriyoruz. Kamaların böyle renkleri var. Diş aralığına göre veriyoruz. Kama yerleştirildikten sonra hekime akışkan veriyoruz. Akışkanı da yine 20 saniye boyunca ışınlıyoruz. Sonra hekime kompozit veriyoruz. Kompoziti verdikten sonra vermemiz gereken dolgu seti arkadaşlar. Dolgu setinin içerisinde pul var ve ağız spatülü var. Biz ikili şekilde paketliyoruz. Daha kolay oluyor. Dolgu işlemini hekim gerçekleştirdikten sonra artikülasyon kağıdı vermemiz gerekir. Artikülasyon kağıdından sonra bitirme frezi, yani yükseklik alımı için. Sonra hekim dolguyu tamamlar, yüksekliği alır ve parlatma lastiği veririz hekim tercih ederse. Genel anlamda kullandığımız malzemeler bunlar arkadaşlar. Önceki videoda tam olarak anlatamamıştım ama dolgu yapılacağı zaman fix olarak bu malzemeler kullanılır. Tabii ki kliniklerde malzeme marka farklılığı gösterebilir. Bunu her videomda söylemeye çalışıyorum. Sizin kullandığınız ürünler daha farklı olabilir. Bizim kullandığımız markalar bunlar. Ama hepsinin genelde işlevi ve kullanım amacı aynıdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.